Bu
Cihangir Bey,
Bu, bu söyleminiz
safsatalar işte insanları
Atatürk e, Büyükelçi Maya
çerçevesinde
böyle
Petek'e
mü, Müslüman ülkelerin bugünkü e, konumunu bir hatırlamanızı rica edeceğim sizden.
kehanetlere inanır hale getiren. Neyin?
Müslüman ülkeler şu anda Batı karşısında e, hangi durumdalar? Hangi e, fenni ilerlemeleri sağlayabilmiş pozisyondalar?
Biz Müslüman ülkelerin hepsinden Osmanlı yıkılırken de üstündük. Bunu laiklik mi sağlamıştı bize?
e, Cihangir Bey,
Diyor ki bak,
Buyurunuz.
Atatürk e, Maya uygarlığını araştırmak için bir ekip görevlendirmedi mi? Bununla ilgili tarihi vesikalar var
Doğrudur.
gölgelendirdi ve
Doğrudur.
biliyorsunuz.
Mu, Mu uygarlığı ile
bunların Türk olduğunu
Yani
ilgili
iddia etti.
Kadir Hoca'nın burada
araştırmalar yaptığı da doğrudur.
Benim ihtiyacım yok öyle bir ecdada.
saptaması yerinde değil mi? Yani Atatürk böyle bir çalışma yapmadı mı? Yaptı bu çalışmayı.
Yaptı, haklısınız.
İtirazınız nedir peki? Onu anlamadım ben.
Hayır, itirazım şu, yani e, Kemalizm e, bir takım bilimsel e, olguları e, gündeme getiriyor e, ve e, medeni e, uygarlıklar seviyesine e, çıkartmak için Türkiye'yi çaba harcaması e, beyefendi tarafından e, sanki son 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 derece son ki kimsenin kimsenin dini reddettiği yok efendim, o sizin algılamanız sadece.
Bunun için din reddedilmek lazım gelmezdi. Din reddedildi. Aha, aha el yazısı. Millet görsün, ben neşretmedim bu kitabı. El yazısı. Lise tarih kitabı yazılırken,
Bir hocam bakayım kitaba. Şimdi arkadaşlar onu görmek mi istiyor?
buyur el yazısı.
Evet.
Biz ikra bismi rabbike el yazısı. Latinize nakil değil, el yazısı. İkra bismi rabbike safsatasını mı okutacağız talebelere diyor. Kadiri Ugan'ın yazdığı tarihte e, lise tarih kitaplarındaki İslam tarihi kısmına itiraz ediyor. Bu mektubu tarih kurumuna gönderiyor. Ketmetmişler, gizlemişler. Bu adam şimdi o mektubun tamamını yayınladı. on altı sayfa.
Kitabı söyleyelim. Atilla Oral e, kitabı yayınlamış.
Benimle alakası yok.
Atatürk'ün sansürlenen mektubu diye.
Ben anti-Kemalist olarak işaret ettim. Zannederler ki ben bunu yayınladım. Hayır.
Yani bunu düzeltelim.
Adam Kemalist yayınlayan.
Sizin eseriniz değil.
Siz nasıl siz nasıl Atatürk'ün mektubunun
Atilla Oral e, bunları yayınlıyor.
Ne diyor efendim?
yarısını gizler de yarısını yayınlarsınız diye. Buradan okuyayım mı sana resmi yayından? Millet serserlik etmiş. Halifelik, cihangirlik taslayan halifeler arkasında kıtalardan kıtalara dolaşmış diye dediğini okuyayım mı? Ama başlangıçta ne diyordu? Beyefendi bırakmadı, söyleyemedim. Sivas Kongresi'ndeki son cümlesi. <coughs> Cenab-ı Vacibul Amal Hazretlerinden, yani emelleri gerçekleştiren Yüce Allah'tan niyazım odur ki Diyaneti Celile-i Ahmediye'nin, yani İslamiyet'in harise estakı olan, en sadık düşkünü olan milleti necibemizi ilâ yevmel kıyam masun afat buyursun, amin. Amin sözü de Mustafa Kemal'in. Bilseydim onun da yazılısın resmi yayını getirirdim. Aha bu Gazi Paşa İzmir yollarında diye bir kitap. Resmi yayın Matbuat İstihbarat Müdüriyeti Umumiyesi tarafından yayınlanmış.
Yani siz,
İzmir İktisat Kongresi'nde Cihangirlik taslayan halifeler arkasında kıtalardan kıtalara dolaşmış, istesen açayım okuyayım. Serserlik etmiş bu millet diyor.
peki onu da söyleyen Atatürk, onu da söyleyen Atatürk.
Sen dini, sen dini bir küpü devirir gibi devirmişsin. Medresesini kapatmışsın, tekkesini kapatmışsın, eğitimini yasaklamışsın, hocasını asmışsın. Ondan muktebes kavanini çöpe atıp bayrağı haç olan bir milletin kanununu almışsın Müslüman bir millete. Orada da her biri de bu maddeler, her biri üzerinde de söylenecek ne sözler var. Kanunu medeni tercüme eden adamlar forma forma acele tercüme etmişler. Evlenme memnuniyetlerine adam süt kardeşliğini yazmış.
Bugünkü konumuzla bunların ne alakası var efendim?
Kanun yayını. İşte bugün bu kurbanlar.
Biz ne, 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 neyi, neyi tartışıyoruz biz burada bugün?
İşte bu kurbanlar. Siz ne dediniz? Ben saygı duyarım ona ama ilimsel. Din bilimsel değil. İşte siz de bu inkılabın kurbanısınız.
Kesinlikle katılıyorum. Kesinlikle katılıyorum.
O Yenice'ye katılanlar, gidenler gibi inkılabın kurbanı.
Şirince'ye.
Demokrasiye geçildikten sonra bizim İslam'ı, varlığımızı bir küp kabul et. Devirdiler. Biz çay kaşığıyla topluyoruz şimdi. İmam Hatip çay kaşığıyla bir hak geri almadır. dört artı dört artı dört çay kaşığıyla bir geri almadır. Ezanı aslına çevirmek çay kaşığıyla geri almaktır. Din, laiklik karşısında ne durumdadır? Devlete karışmaz. Peki devlet dine karışır mı? Devlet dine hala karışır. bin dokuz yüz otuzda Mustafa Kemal Paşa Türkçe'ye Kur'an'ı çevirtip namazda okutmak için uğraştı mı, uğraşmadı mı? Ne karışıyorsun bakanlar şeyinde? Bu size verdiğim kitabın ikinci cildini getirsem resimleri var. Bakanlar Beyazıt Camii'nde Yasin suresinin Türkçesini makamla bakanlar huzurunda hafızlara okuttular. Aslının yerine onu koyacak. Karabekir yalan söyler mi Mustafa Kemal için?
Ne uğraşıyorsun bu tercüme işiyle diyor. Arap uşağının sözlerini Türkçe'ye çevireceğim. Bu millet enayilik arttın, arkası, edip arkasından gitmesin diyor. Karabekir'in nakli. Bu cinayetlerin neticesi işte o Yenice'ye giden adamlar gibi gitmeyip de aynı durumda imanını kaybeden insanlar vardır.
Şirince, evet. Evet. Yani
Biz
İyi ki Atatürk
siz,
Müslümanız.
vardı.
siz aslında bugünkü diyorsunuz ki bu hurafelere inanan,
İyi ki, iyi ki,
Bu hurafelere inananlar bu inkılabın, bu tahribatın kurbanıdırlar.
buraya mı bağlıyorsunuz yani? Buraya bağlıyorsunuz siz.
iyi ki milli mücadeleyi verdi ve iyi ki biz bugün bu programı yapabiliyoruz.
Ben onlara kızmıyorum.
Benim söyleyeceğim sadece bu kadar.
Ha, efendim Yunan Harbi olmasaydı şöyle olurdunuz.
Beyefendinin söyledikleri karşısında.
Atatürk bizi yarattı, Atatürk bunu sağladı. Bu lafların mevsimi geçti artık. Böyle bir şey yok.
Size öyle geliyor.
Tabii milli mücadele topyekün bir milletin mücadelesi.
Millet kendini kurtardı. Millet kendini
Tabii ki
Tabii ki.
kurtardı. Bunun adı milli mücadeledir.
e, evet, evet.
Bunun adı İstiklal Harbi de değildir.
Başkomutanı da Atatürk'tür.
Cidali millidir. O günkü gazeteler elimizde. Cidali millidir. Bunu tercüme ettiler. Milli mücadele oldu. Milletçe mücadele. Sonra bir adama mal edildi. İstiklal Harbi olması için biz bir muahedeyle istiklalimizi kaybetmiş olacaktık. Sonra mücadele ederek onu kaybettik. Ne İstiklal Marşı'na İstiklal Marşı denmesi doğrudur, ne de Yunan Harbi'ne İstiklal Harbi demek doğrudur. Bunlar hepsi mübalağa. Eskiyi kötülemek, yeni devre ayyuka çıkarmak, mit icat etmek. İlah mesabesinde mit icat etmek için uydurmuş safsatalardır. Bunların artık pazarı bitti.
Evet.
Size öyle geliyor.
Evet. Bunların pazarını devam ettirmek isteyenler Ergenekon hapiste bugün.
Peki Cihangir Bey.
Evet, Murad-ı ilahi, Allahu Azimüşşan onların mevsimini bitirdi. Bugün Müslümanların önü açıktır. Nasıl bir bu Müslümanlar, sözüm ona Müslümanlar, kıyametin kopacağına inandı da oraya toplandılar, şaşıyorum.